Böyle bir sevinçli bir şey bekleriz ama sanırım biz bu filmde hüzünleneceğiz. Bayağı bir ağlayacağız. Öyle görünüyor fragmandan. Neler söylemek istersiniz? Nasıl bir film bizi bekliyor? Nasıl bir rolde izleyeceğiz sizleri? İsterseniz Öykü Hanım sizle başlayalım.
Hüzünlü olduğu kadar eğlenceli de. Sıcak ve samimi bir film olduğunu düşünüyorum. Biz çok keyif aldık ekip olarak. Mersin'deydik Mayıs ayında, geçtiğimiz Mayıs ayında. Güzel bir film oldu. Bilmiyorum Ulaş ne düşünüyor, ne hissediyor.
Öykü Hanım, siz sanırım bir kanser hastalığına yakalanıyorsunuz.
Evet, Pınar Yılmaz karakteri. Ben senaryoyu okuduğumda zaten çok duygulandım. Ve Pınar'a bir şekilde yakın olmak istedim, yakınlaşmak istedim. Elimden geleni yaptım Bilal Hoca'nın da desteğiyle ve oyuncu ekip arkadaşlarımın da desteğiyle. Çok üzüldüm çünkü gerçek, bunlar hayatın gerçekleri elbette. Her şey insanlar için, her şey bizim için. Ama film içinde birçok duyguyu barındırıyor. Bence gerçek, samimi ve sahici olması benim için çok etkileyici tarafı Bayram Şekeri'nin. Güzel bir aile hikayesi aslında ama...
Birçok mesaj almışsınızdır kanser tedavisi gören hastalardan.
Hı hı.
Yani zor bir rol. Saçınız gerçekten kazıtıldı mı yoksa rol icabı o biraz riskli bir karardı?
Bir ara <laughs> öyle bir kafaya girdim. <laughs> Ya şöyle, o gerçekten filmin aslında benim için en zorlayıcı tarafı plastik makyaj kısmıydı. Ama başarıyla altından kalkmaya çalıştım ben de. Çünkü kendimi o şekilde görmek beni bir hayli üzdü, takdir edersiniz ki elbette. Çok kolay bir şey değil. Makyaj aşaması da biraz uzun sürdü. O biraz beni belki zorladı. Ama dediğim gibi çok senaryoyu iyi algıladığım için, Pınar'a da yaklaştığım için elimden geleni yapmaya çalıştım.
Ulaş Bey, sizi genelde böyle komedi filmlerinde
Komedi filmlerinde.
Evet.
güldüren adam olarak biliyoruz. En son yine burada Happy 4 filminin galasında beraberdik.
Evet.
Ama bu sefer daha böyle bir duygusal başka bir rolde.
Yani bu konuda bu bir böyle bir kompliman değil. Bilal'e teşekkür ederim. Sevgili Bilal Kalyoncu'ya. Farklı rolleri oynama imkanı sunduğu için bana, benim oyunculuğuma güvendiği için, hem komediyi iyi oynayabileceğimi hem dramı iyi oynayabileceğimi düşünüp bana bunu teslim ettiği için öncelikle ona teşekkür ederim. Ama çok yardımcı olan çok yetenekli oyuncu arkadaşlarım vardı. Arben öyle, Öykü öyle, ekibimiz öyle.
Arben, evet. <laughs>
Biz aynı ekiple çalışıyoruz.
Evet.
Tüm 2506 ailesi, herkes yani bir oyuncu zaten maalesef bu ülkede biraz ne ile anılıyorsa öyle devam ediyor.
Deniz, Aslı, Hande, Alara, herkes, evet.
Evet, rol yapışması diye bir şey var.
Aynen öyle.
Bütün yapımcıları da ve yönetmenleri de Bilal Kalyoncu'nun vizyonuna yaklaşmaya davet ediyorum. Farklı farklı rolleri farklı farklı şekilde oynayabiliriz. Çünkü biz oyuncuyuz, hamurumuz bu yönde. Nasıl güldürüyorsa Öykü Hanım ağlatabilir de. Nasıl ağlatıyorsa güldürebilir de. O yüzden de bu imkanı bana verdiği için sevgili 2506 ailesine çok teşekkür ediyorum.
Bu arada sizin ilk başrol filminiz diye.
Ben de katılıyorum. Evet, ilk sinema filmim diyebiliriz, evet. İlk sinema filmim, evet.
Peki Deniz Bey, siz neler söylersiniz?
Ben komedi diye geldim bu filme.
Hı hı.
Ama baktım ki senaryoyu okudum, drammış.
Kovboy filmi çıktı.
<laughs> Tabii benim için de çok güzel bir deneyimdi.
Sürprizli.
Sürprizdi. Bir de benim memleketimde çekilmesi bana ayrıca bir hava verdi ve manevi olarak çok tatmin oldum hakikaten. Çünkü uzun zamandır Mersin'de sinema filmi çekilmiyor. Bilal'e çok teşekkür ediyorum, yapımcımıza, yönetmenimize. Gerçekten çok rahat, çok güzel bir yaklaşık bir 25 bir ay geçirdik. Çok da keyif aldık. Çok güzel bir film oldu. Ben de çok merak ediyorum. Hani hakikaten çünkü çok özveriyle çalıştık.
Ben de çok merak ediyorum.
Mersin'de ekipçe, bütün arkadaşlarım, Faruk olsun, Ara Ara olsun, Aslı olsun, Serkan Beyciğim.
Serkan,
Tabii Hünkar Bey çok kahrımızı çekti yapımcı olarak. Bayağı terlettik onu. Ama sonuçta keyifli bir film oldu. Ben de böyle ara sıra ters köşe rolleri seviyorum. Ben bir aksi babayı oynuyorum. Ulaş'ın babasını oynuyorum. Aile reisini oynuyorum. Böyle ters köşe rolleri seviyorum. Bilal'e de çok teşekkür ediyorum böyle bir rolde beni düşündüğü için. Ben elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Artık karar seyircide.
Peki küçük oyuncumuza
Arben neler söyleyecek acaba?
Arben, evet.
Mikrofonu şöyle yaklaştıralım mı?
Arben'e söyleyecek bir şey yok. Çok yetenekli maşallah.
Alır mı acaba?
aynen.
Heh.
Evet Arben.
Evet.
Çok güzel bir filmdi. Fragmanından bile ben belli olduğunu düşünüyorum. Güzel bir filmdi. Bilal Hocam çekti. Onu da çok seviyorum. Bütün ekibi. Hünkar abimden tutun oyuncularından tutun ekibinden. Hepsine çok teşekkür ederim.
En sevmediğin insan kimdi filmde? Ben.
Ya,
Hepimiz seviyoruz. <laughs>
Süper. Peki böyle anlaşamadığın ya da çok iyi anlaştığın ya da setten en çok özlediğin bir anın.
Bunu rahatlıkla söyleyebilirsin Arben.
Evet, biz çünkü oyun oynuyorduk onunla.
evet, Öykü ablayla işte oyun oynuyorduk.
<laughs>
Ulaş abiyle şakalaşıyorduk. Yani herkesle bir güzel bir anım oldu. Çok güzeldi set.
Allah'ımın çocuk.
Süper. Peki
Ve yönetmenimiz ve yapımcımız.
Bilal Kalyoncu, evet.
Bilal Bey, şöyle alırsak size.
Gel.
Buyurun şöyle ortaya gelin isterseniz.
Buyurun.
Efendim, pandemi sürecinden dolayı en çok etkilenen sektörlerden biri sinema oldu. Herkes çekmeye bile çekinirken siz bayağı bir arka arkaya birçok film çekiyorsunuz. Bu bir cesaret. Neler söylemek istersiniz?
Bazen krizler fırsata dönüşebilir diye düşünüyorum. Sinemayla var olduk biz. Şirket olarak 35 tane sinema filmi, sinema içeriği ürettik. Üretmeye devam ediyoruz. Büyüklü, küçüklü birçok yapıma imza attık. BayramŞekeri de bunların arasında benim yaptığım ilk dram filmi. Müthiş bir ekip, yani ufak ama müthiş etkili bir ekiple çalıştık. Ulaş zaten benim hayat arkadaşım gibi biliyorsunuz. Filmlerimde hayat arkadaşım gibi, yani bu sektöre veda etmek isteseydim herhalde Ulaş gitme derdi falan, yani birbirimizi tutardık yani. Öyle eğleniyoruz, öyle keyif alıyoruz. Müthiş bir insan Öykü Gürman'la tanıştık bu film sayesinde. Müthiş bir yetenek olduğunu. Öykü şeyi söylüyor mesela, senaryoyu okudum ve etkilendim. Senaryonun üzerinde bir enerji vererek bize oyunculuğunu gösterdi. Öykü Gürman gibi bir oyuncunun sinemaya geç kaldığını ben keşfettim kendi adıma. Çok eğlendim. Yine Serkan Şengül çok eğlendirecek, güldürecek her zamanki gibi. Bir dram filminde bile nasıl neşelendirdiğini göreceksiniz. Aslı Bankoğlu bizim özel oyuncularımızdan bu sene Antalya'da da Adana'da Altın Koza en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü aldı. Filmde de müthiş bir performans gösterdi. Deniz Oral zaten tecrübesini konuşmaya gerek yok. Genç arkadaşlarımız bize eşlik ettiler. Hande ve Alara gene olsun. Ve bir de küçük gözüken ama kocaman bir oyuncuyla yine Türk sineması bence bugün ve Cuma günü tanışacak. Arben müthiş bir yetenek. Gerçekten Türkiye'nin gelecek 10-15 senesinde önemli yer edineceğini düşünüyorum. Zaten benim filmimle birlikte de dizilerde de çok önemli güzel roller almaya başladı. Büyürken kendi karakteri ve yaşı da büyürken oyunculuğu da büyüyeceğini düşünüyorum. Bize bu konuda filmi yapmamıza destek olan Akdeniz Belediyesi, Mersin Akdeniz Belediyesi'ne, Mersin Valiliğine çok teşekkür ediyorum. Yine ortaklarım İbrahim Bey ve Gökhan Bey, gene uygulayıcı yapımcımız Hünkar Bey ve tüm ekibim 2506 ailesi müthiş bir iş çıkardık.
Ablamın dolmalarını da.
Evet, Deniz Oral Mersinli olduğu için Deniz Oral'ın ailesi bize çok iyi baktı orada. Deniz Oral'ın ablasının dolmaları ve bir humusçu abimiz vardı. Neydi?
Tabii.
Gene Polen yine müthiş bir oyunculukla bize eşlik etti. Güzel bir ekiptik, keyifli bir süre, güzel zaman geçirdik. Çok yemek yedik, kilo aldık. Pandemide herkes evde dinlenirken arkadaşlarım 17 gün tatil yapmadılar. Benle birlikte bu filmi hayata geçirdiler. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Faruk Sofuoğlu, Deniz Ural, müthiş yetenekli insanlar.
Umarım izleyenler de çok keyif alır. Ve bütün herkesi pandemiden en çok etkilenen sektör olan sinemaya ve tiyatroya davet ediyoruz. Sahne sanatları, görsel sanatlar ölmesin. Bu ülkede yaşamaya devam etsin. Biz de üretmeye devam edelim. Çok teşekkürler.